Sıkı tutunun bebekler. Kocaman bir dönüş yapacağız. <laughs> Yuhuu! Yok, hayır. Merak etmeyin bebekler, geliyorum. Dikkat edin. Hah, işte bu. İşte buradasın Theo. Art, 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 Theo. Ne oluyor sana böyle? Ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Şükran günü yemeğinde uslu duracaktık. Komik olan ne Theo? Kızlar, <laughs> bu kadar. <laughs> Yeter. İşte hazırız bebekler. Şimdi biraz hız zamanı. Bebekler, neredesiniz? Ah, çok şükür iyisiniz bebekler. Bekleyin. Dalın bebekler. Ah, hey! Su öyle içilmez Theo. Hadi ama uslu olabildiğini biliyorum. Tek istediğim güzel bir şükran günü yemeğiydi. <laughs>
İyi misin?
Oh, Theo, püre bıyık olmuşsun. <laughs> Lulu!
Wow! Gördüğüm en üzgün yılbaşı süsleri sizsiniz. Evet tamam, hemen sizi indiriyorum. Geldim. Bubble Plum, siz burada kalın, ben hemen döneceğim. Evet, işte böyle yapı... Olamaz. Charlie, bebekler, Bubble ve Plum'ı görüyor musunuz?
<laughs> Kar topu savaşı. Hop.
Belki de Charlie yeni bir Şükran Günü geleneği başlatmıştır. Masanın altında yemek gibi.
Glow Pixie'ler, iyi ki geldiniz. <laughs> Akşam yemeği tam olarak planladığım gibi olmadı. <laughs>
Evet, görüyoruz.
Ama çok daha güzel oldu. <laughs>
Amma da çok yemek var.
Evet öyle ve şimdi siz de burada olduğunuza göre hep beraber yiyebiliriz. Ama önce bir şey yapmamız gerekli. Bu şimdiye kadarki en güzel Şükran günüydü. Sonsuza dek hatırlamak istiyorum.
Ho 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 ho. Neden olmasın? Sonsuza dek hatırlayabiliriz tabii ki. Hadi Glopixi'ler, ışıltılı selfie yapalım.
Evet.
Evet, harika fikir Semi.